Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle 1 Temmuz 2020 şans topu tahminlerimle birlikte olacağım. Kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bizleri Instagram'dan da takip edebilirsiniz. 10 numara tahminler yazdığınızda birleşik olarak sayfamız çıkıyor. Bunu hatırlatmak istedim sizlere. Geçen hafta bildiğiniz üzere 5 artı 1'i tahminlerimizde bilmiş olduk. Yapmış olduğunuz güzel yorumlar için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah bu haftaki tahminlerimde de güzel sonuçlar elde ederiz. Şimdi yavaş yavaş sizler için çıkardığım tahminlerime geçelim. 1 Temmuz 2020 şans topunda gelmesi muhtemel sayıları ben bu şekilde çıkardım arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. 2, 14 ve 33. Bu sayılara dikkat etmenizi istiyorum sizlerden. Bu 3 sayının gelme ihtimali yüksek. 2, 14 ve 33. Ayrıca geçen haftaki gibi yine son hafta çıkan sayılardan bir tane sayının gelme ihtimali var yine bu haftada. Bildiğiniz üzere geçen haftada aynısını demiştik. Ve 20 sayısı bakın yine bu hafta gelmiş oldu. Bakalım bu hafta 1, 17, 20, 25 ve 34'ten birinin yine gelme ihtimali bulunuyor. Bakalım gelecek mi göreceğiz arkadaşlar. Beklediğim diğer sayılar ise 5, 8, 11, 12, 13, 22, 27, 28, 29. Bu sayılardan da şans topunda bu hafta gelmesini beklediğim sayılar.
Bir de son olarak uzun zamandır gelmeyen, çıkmayan 5 tane sayı mevcut. 15, 18, 21, 24 ve 26. Bu sayıları da göz ardı etmememiz gerekiyor. En azından bir tanesi bu hafta gelir diye tahmin ediyorum. Sonuçta bu sayılar da illaki bir hafta çıkacak değerli arkadaşlar. Artı olarak ise benim bu hafta beklediğim sayı 12. Artı 12 gelebilir. %80 12 gelebilir arkadaşlar. O gelmezse de 14, 6, 10, 11 veya 2'den birinin geleceğini düşünüyorum. Şimdi sizler için yapmış olduğum kolonlarımı göstereceğim. Az önce önermiş olduğum sayıları kolonlar şeklinde hazırladım. İlk kolonumu 2, 14, 17, 28, 33 ve artı 12 olarak yaptım. Gelmesinin ihtimalinin yüksek olduğu 2, 14 ve 33 sayılarını ilk kolonuma koydum. 17 sayısı son hafta çıkan sayıda bildiğiniz üzere ve 28'de buradan kendim ekledim. İkinci kolonumu şu şekilde yaptım ben. 5, 11, 12, 25, 29, artı olarak da artı 14'ü koydum. Üçüncü kolonum 8, 12, 13, 27, 34 ve artı 6. Dördüncü kolonum 1, 12, 15, 20, 26, artı olarak da 11'i koydum. Son kolonumu da 14, 18, 21, 24 ve 33 olarak koydum. Artı olarak da 2'yi koydum değerli arkadaşlar. Instagram adresimiz 10 numara tahminler birleşik yazıyorsunuz. Benim tahminlerim bu hafta bu şekilde. Hepinize bol şans diliyorum. Siz de bu tahminlerden içinize yatan, içinizden geçen tahminleri bu sayıları karıştırarak oynayabilirsiniz. Mesela atıyorum 17 yerine buraya siz 22'yi koyabilirsiniz. 24'ü koyabilirsiniz. Yani bundan sonrası şansa kalıyor değerli arkadaşlar.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayanlar abone olursa beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.